Sevgili danışanlarım, harika bir kofreyle geldim size. Her şeyden önce çantasına bayıldım. O kadar güzel ki makyaj malzemesi olarak koyabilirsiniz. Seyahat halinde cilt bakım ürünlerinizi koyabilirsiniz. Belki erkekler tıraş çantası gibi kullanabilir. Mükemmel bir çanta içerisinde bir tane ince çizgiler ve kırışıklık için gündüz kremi, bir tane gece kremi ve bir tane de göz çevresi kremi var. Bu serinin adı Hyaluron Aktif B üç. Biliyorsunuz B üç vitamini niasinamid demek. Yani leke açma ve gözenek sıkılaştırma demek. Hyaluron ne demek? Hyaluron da dolgu demek. Nasıl cilt dolgusu yaptırıyoruz, hyaluronik asit e, yaptırıyoruz deri altına. Yani cilde hyaluronik asit sayesinde dolgunluk veriyor. İnce çizgileri açıyor. B üç dediğim niasinamid de lekeleri açıyor, gözenekleri sıkılaştırıyor. Mükemmelin mükü bir set arkadaşlar. Hiç kaçırmayın. Elimde şu anda üç adet var. Almak isteyenleri kesinlikle ta- tavsiye ederim. Gerçekten Anneler Günü için on bir Mayıs Pazar günü için alabilirsiniz e, ya da kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Bu arada benim gibi annesi olmayanlar için de Allah rahmet eylesin, ışıklar içinde uyusun. Yani ticari anlamda Anneler Günü diyorum ama depremdekileri düşünerek de keşke anneler ölümsüz olsa, dualarımız onunla, onlarla. E, bu seti almak isteyenlere de tavsiye ederim. Saygılar.